Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mega Pocket Education'da şey oluşturacağız. Çoklu köy yeri oluşturacağız. Şuradakilerini silelim. Arkadaşlar, şimdi Adventure'a gidiyoruz. 7 yaz 7 455 yazıyoruz. Creative World'a basacaktık. Bastıktan sonra etrafımızda, sağ tarafımızda, yani sağ tarafımızda köy oluşacak. Köyler oluşacak arkadaşlar. Şehir gibi kullanabilirsiniz. Şehir gibi burayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle şehir gibi kullanabilirsiniz. Kasaba, köy. Tek tane şey var. Ocak. Yani zaten buradan gittiğimizde de karşımıza şey köy çıkacak. Arkadaşlar. Karşınıza böyle gidiyorsunuz. Suyu gidip sonra karşımızda yani köy var işte, yan yana var. Böyle arkadaşlar, kuş bakını göstereyim. Kuş bakışı. Kuş bakışı da böyle şurada var da orada görünmüyor. Bugünkü videomuzda da hoşçakalın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da hoşçakalın arkadaşlar.